Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ÜçDörtBeş yayınlarının yenilenen AYT Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar kaynağımız 6 bölüme ayrılmış ve toplamda 384 sayfadan oluşuyor. Polinomlar konusuyla başlayıp olasılık konusuyla da bitiyor. Öncelikle klasikleşmiş sorularla konuyu tanımanız amaçlanmış. Buradaki sorular biraz daha kolay arkadaşlar. Bu şekilde de çıkmış soruların bulunduğu ÖSYM köşeleri verilmiş. Testlerin üzerinde zorluk seviyeleri belirtilmiş. Sonrasında ÖSYM tadında sorular bölümü var. Buradaki sorular tam anlamıyla sınav tarzına uygun olarak hazırlanmış. Bir de orijinal sorular bölümü bulunuyor arkadaşlar. Buradaki sorular da çok daha yeni nesil ve zorluk seviyeleri de diğerlerine göre biraz daha fazla. Şöyle sorulara göz attığımızda çoğunlukla yeni nesil olduklarını görebiliyoruz. Çözümler için de oldukça geniş bir alan ayrılmış. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için ÜçDörtBeş video çözüm uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.